30 Mart Pazar günü başlayacak Ramazan Bayramı öncesi Vali İlhami Aktaş, 28 Mart Cuma günü valilik binasında görev yapan personel ile valilik protokol girişinde bayramlaştı. Vali yardımcıları, il müdürleri, birim müdürleri ve valilik personeliyle tek tek bayramlaşan İlhami Aktaş, personellere iyi bayramlar diledi. Vali İlhami Aktaş açıklamasında, yaklaşan Ramazan Bayramı sebebiyle valilikte çalışan personel ve il müdürlük personeliyle bayramlaştık. Tüm Kocaelili hemşehrilerimize ve İslam ailesine hayırlı bayramlar diliyorum dedi ve devam etti.
Bayramlaşmamızı yaptık. Bugün resmi anlamda bayramdan önceki son mesai günü, yarın Arefe, pazar günü bayramımız başlıyor. Ben tüm arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza, tüm Kocaeli hemşerilerimize, milletimize, İslam alemine hayırlı bayramlar diliyorum. Siz kıymetli basın mensuplarının da bayramını kutluyorum. Sizler bayram demeden, tatil demeden çalışıyorsunuz. Tüm çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. İyi hatırlattınız, iyi bir konuya değindiniz. Tabii vatandaşımızın sevincini silahsız yaşamasını, silahsız kutlamasını istiyoruz. Bu bayramda da böyle, maçlarda da böyle, düğünlerde de böyle. Maalesef can kayıpları oluyor o tür vakalarda. O yüzden vatandaşımızın bu sevincini silahsız kutlamasını istiyoruz. Silaha hayır diyoruz.